Sevcan Hanım, bize en çok gelen sorulardan, her ne kadar bizim uzmanlığımız oturma vizesi, izni gibi konular olmasa da müşterilerimiz bu soruları soruyor. ILR başvuru hak etme süresinin 5 yıldan 10 yıla uzaması gibi tartışmalar bulunmakta bildiğimiz kadarıyla, bu henüz kanunlaşmadı.
Evet.
Buradaki son durum nedir? Bu değişti mi bu kurallar, yoksa henüz süreç devam mı ediyor?
Sinan Bey, şöyle bir şey var. Bu Haziran'ın başında da White Paper'ında açıkladığı bir süreç oluştu. Vize sürelerini 5 yıldan 10 yıla çıkartma tartışmaları konuşuluyor şu anda parlamentoda. Ve bu süreçte birçok insan biliyorsunuz daha henüz ILR başvurusunu yapmadı. Ve o süreçte eğer bu yasa haline getirilirse, ki bu senenin sonuna doğru bunlar konuşuluyor. Eğer bu süreç içerisinde başvuru yapılmamışlarsa bu süreç onları etkileyebilir. Ama hali hazırda başvurularını yapmış insanları etkilemeyecektir ve ILR'ını almış insanları da etkilemeyecektir bu süreç. Bu süreç sadece vize başvurularını henüz yapmamış insanları etkileyecektir.